Türkiye'nin yeni tip sürücü belgesiyle tanıştığı bir Ocak iki bin on altıdan önce düzenlenen eski ehliyetlerin değiştirilme süreci devam ediyor. Eski tip ehliyetinin değerlendirilmesi için tanınan süre otuz bir Aralık iki bin yirmi ikide sona erecek. Yenilenmeyen sürücü belgeleri geçersiz sayılacak. Geçerliliğini yitiren eski tip sürücü belgeleriyle araç kullananlara Karayolları Trafik Kanunu gereğince idari para cezası uygulanacak.
Amca parayı yatırmamışsın da bir otuz yedi buçuk lira para yatırman gerekiyor.
Yeni tip sürücü belgesi için Alo yüz doksan dokuz, Alo yüz doksan dokuz mobil uygulama veya N V I gov nokta T R adresinden randevu alınabileceğini belirten Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Yetkilisi Zehra Şahinler, randevu alamayanlara ise mesai sonrası on yedi on dokuz saatleri arasında hizmet verebileceğini açıkladı.
iki bin on altı yılından önce alınmış sürücü belgelerinin otuz bir Aralık iki bin yirmi iki tarihine kadar yenilenmesi gerekmektedir. Yenilenmeyen sürücü belgeleri otomatikmen iptal olacaktır. Geçersiz kılınan sürücü belgesiyle araç kullanmak, trafik kanununa göre suç sayılacağından vatandaşlarımızın idari para cezasıyla karşılaşması söz konusu olabilecektir. Sürücü belgelerimizi vatandaşlarımızın yenilemeleri için Alo yüz doksan dokuzdan, mobil uygulamadan veyahut N V I nokta gov nokta T R'den randevu alarak nüfus müdürlüklerimize müracaat etmeleri. Randevu alamayan vatandaşlarımızın saat on yedi ila on dokuz arasında nüfus müdürlüklerimize müracaat etmelerini bekliyoruz. Çok kısa sürede ortalama üç beş dakika sürmektedir.
Zehra Şahinler, müracaat işlemlerinin tamamlanmasının ardından Merkezi Nüfus İdaresi sisteminde adresi bulunan kişiler yurt içinde verecekleri herhangi bir adrese sürücü belgelerinin teslimatının yapılacağını söyledi.
Vatandaşlarımızın müracaatlarını bizler aldıktan sonra sürücü belgeleri belirttikleri adreslerine teslim edilecektir. Başvuru yoğunluğundan kaynaklı olası mağduriyetlerin önüne geçebilmek için lütfen vatandaşlarımızın yılın son günlerini, son ayını beklememeleri önem arz etmektedir. Sürücü belgelerimizi yenilemek için gerekli belgeler nelerdir? Aile hekiminizden rapor, bir adet biyometrik fotoğraf ve on beş T L banka ücreti. on beş T L ücreti vatandaşlarımız bankalardan, bankamatiklerden, P T T'lerden, maliyeden yatırabilecekleri gibi G İ P'ten veyahut en kolay internet bankacılığından yatırabilmektedirler. Elinde yeni Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartı ve yeni tip sürücü belgesi olan vatandaşlarımız sürücü belgesi bilgilerini kimlik kartına aktarmak isterlerse randevu almadan direkt nüfus müdürlüklerimize müracaat ederek nüfusmatik cihazımızdan yükleme, aktarma işlemini kolayca gerçekleştirebilirler.